Tarafa mı geçecek? Şeyleri katarak da bir saygı duruşu. Şehitlerimiz adına hepsine bir saygı duruşu.
Türkiye bir seçime gidiyor ve aslında yüz yıl öncesinin o çok kritik kırılmalarının bir benzerini yaşadığımız bir dönemdeyiz. Orta Doğu'da kendi iç değişimini gerçekleştiremeyen, kendi halklarıyla barışamayan, kendi gerçekliğiyle yüzleşemeyen yönetimler ya haritalarının değişmek zorunda kaldığı ya rejimlerinin değişmek zorunda kaldığı bir dönemi yaşıyorlar. yüz yıl önce de bu topraklarda halklar birbirine kırdırılmak istendi ve çok ağır bedellerin ödendiği savaşlar yaşandı. Nasıl Çanakkale'de Diyarbakır'dan, Kars'tan insanlar orayı savunmak için, orayı müdafaa etmek için gitmiş ve şehit olmuşlarsa bugün görüyoruz ki Sarıkamış'ta da Kudüs'ten Manisa'ya kadar, Edirne'ye kadar, Balkanlara kadar birçok yerden insanların gelip burada hayatlarını ortaya koyduklarını görüyoruz. Biz şüphesiz inandığı değerler uğruna mücadele eden, bedel ödeyen herkesin saygısına, e, hatırasına saygı duyuyoruz. Onu e, önümüze bakmak, geleceği görmek, birlikte barış içinde yaşamak için de bir referans kabul ediyoruz. E, fakat e, daha fazla kimsenin ölmediği, insanların kurban edilmediği bir coğrafyada, bir ülkede yaşamak istiyoruz. Yüz yıl önce maceraperest, kendi iktidar hırslarıyla hareket eden e, siyasiler nasıl e, Büyük hatalar yaparak, e, vahim hatalar yaparak e, on binlerce insanımızın e, donarak ölmesine, savaşmadan, e, kurşun sıkılmadan ölmesine sebebiyet verdiyse, bugün de siyasetçilerin yaptıkları yanlışların bedelini bütün halklar, bütün toplumlar, gençler ödemek zorunda kalıyorlar. Biz bir daha aynı acıların yaşanmamasını temenni ediyoruz ve e, onların hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz ve birer Fatiha göndermek istiyoruz.
Merhabalar, hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi biz de sizlerle birlikte iyi olacağız.
Ben dediler ki sana Hakim Efendi'nin, Hakim Efendi'yi tanırsan. Dediler onun oğlu. Ona, o, onun oğlu olsam dedim neye gelir açarsın ki.
Evet. Babam öğretmendi Cinget'te. Ee, evet evet.
Hani ismi neydi baban?
Muharrem Bilgen. yetmiş altıya kadar orada kaldı. Ee, Selim'le onlar aslında ama ben orada doğdum. Sarıkamış Cinget'te doğdum. Sağ olun. Sağ olun.